Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Sercan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, neler yapıyorum? Çalışıyorum. Turist rehberiyim.
Güzel. Turist rehberisiniz. Ay ne kadar güzel.
Evet.
Ne, ne, yani genel İstanbul içinde mi yoksa Türkiye mi, uluslararası mı?
Ee, genellikle İstanbul içindeyim. Günübirlik turlar yapıyorum. Yabancı dilde, İngilizce.
Çok güzel.
Ee, arada Anadolu turuna da çıkıyorum.
Evet.
Yarın mesela çıkacağım.
Nereye gideceksiniz?
Hatta e, Kapadokya, Efes, İzmir, Bursa.
Aa ne güzel. Kapadokya, Efes, İzmir.
Evet.
Bunlar yakın değil yani.
Bursa, Ankara, evet hepsini yapacağız.
Ha, hepsini gezeceksiniz.
Yedi gün içerisinde.
Oo.
Evet.
Ekip nereden geliyor?
Vietnam'dan geliyor.
Ne?
Evet.
Vallahi mi?
Evet, benim için de ilk defa olacak. İlk defa Vietnam'da misafirim olacak.
Aa çok güzel. Harika. Onlar İngilizce mi konuşuyormuş?
İngilizce biliyorlar, evet.
Ha İngilizce, çünkü dilleri değil.
İngilizce yapacağım.
değil.
Yabancı, evet ama İngilizce bilen genç e, bir grup var.
Evet. Bir grup geliyor. Harikulade, ne kadar eğlenceli bir işiniz var Sercan Bey.
Evet, eğlenceli bir yandan da <laughs> her zorun, her işin bir zorluğu vardır.
Dışarıdan öyle görünüyor en azından. Tahmin ederim.
Bizim de işimizin bir zorluğu var. E, ama bir yandan da eğlenceli, evet.
Güzel. Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
E, geziyorum genellikle.
Yok, iş dışında ama.
E, <laughs> e, tabii çalışırken çok fazla gezdiğimizin tadını çıkaramıyoruz.
<laughs> Tadını çıkaramıyorsunuz.
O yüzden gezmek dışında pek bir şey yapmıyorum aslında. Sadece dinlenmek kalıyor geriye sadece.
Hmm, anladım. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, iyidir, fena değildir ama burada kendimden emin değilim.
Hmm. Tabii canım, yani burada zaten ayağa kayabiliyor insanın, işte gördünüz demin başımıza gelen cayır cayır gidiyordu hanımefendi.
Evet. Evet.
Peki bakalım mı nasıl oluyor? Başlayalım ufak ufak.
Tamam, deneyelim. Başlayalım.
Peki hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Akli dengesi bozuk olan kimse.
Deli.
Deli doğru cevap. Farsça kökenli dört harfli bir başka kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Silah olarak kullanılan ağır topuz.
Harf alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz. Ü.
Gülle diyeceğim ama yetmeyecek.
D.
Ee, bir harf daha alabilir miyim?
Aldık efendim.
Silahlı kullanan ağır topuz.
Evet.
Hiçbir fikrim yok. Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha aldık.
Güez, güaz, güz, güiz, gürz, gürs,
Değil. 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 O ses ne? Gürz doğru cevap. Beş harflerdeyiz. İnsan anatomisinden geliyor. Bakalım nasıl geliyor soru. İlahi editör. Yüzün göz, kulak ve burun arasındaki bölümü. Göz, kulak, burun.
yanak,
Yanak doğru cevap.
Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım nasıl sormuş bizimki. Bir görevde rütbece eskilik veya bir görevde geçirilen süre anlamlarına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii. D.
Aa, kıdem.
Kıdem doğru cevap. Alt harflerle devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış bir kelime geliyor. Yazık, bakalım bunun nesi yokmuş acaba? Kaygıdan uzak, olayları kendine dert etmeden geçiştiren kimseler için kullanılan bir sıfat.
Gamsız.
Gamsız doğru cevap. Altı harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli tek kelime bakalım. İç sıkıntısı anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Bir harf alabilir miyim?
Verelim efendim.
İç sıkıntısı.
Böyle günü de öyle tarif eder. Ay ne kadar nokta noktalı bir gün.
Kasvet.
Kasvet doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Tıptan geliyor. Vücuda giren antijenlere karşı oluşan bağışıklık proteini.
Bir harf alabilir miyim?
Aldık bir harf. T.
Vitamin.
Yok hocam. Bağışıklık proteini.
Bir harf daha alabilir miyim?
Tabii ki. O.
Hmm.
Alın bir harf daha.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha aldık efendim.
Um, anti... Antikor.
Antikor doğru cevap. Sercan Bey, yarışmanın tam ortasındayız. iki bin dokuz yüz puanımız var.
Hmm.
Gayet iyi bir puan. iki dakika on sekiz saniyede süremiz var. Sürede de çok rahat durumdayız bence. Çok da demeyeyim ama yani çözer bizim işimizi bu süre.
Aa.
yirmi üç harf alabilirsiniz İpek Hanım'a geçmek için. Ama inşallah ihtiyacınız olmaz o kadarına.
Umarım.
Ee, fena gitmiyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Güzel gidiyoruz. Ben süreyi tamamen unutmuştum bu arada.
Aynen yok e, şey biraz daha şey olsa söylüyorum zaten ama gayet iyi kullandık süreyi de.
Güzel.
Bana sorarsanız sekiz harf almışsınız şimdiye kadar.
Tamamdır.
E, böyle de gitsek zaten alırız gibi. Hadi hayırlısı. yedi harflerle devam ediyoruz. Özel bir isim soracağız şimdi. Bakalım nasıl sormuşuz. Nereyi soruyoruz acaba şimdi? İtalya'nın yirmi bölgesinden biri olan Akdeniz'in en büyük adası.
Sicilya.
Sicilya doğru cevap. Gerçekten bir rehbere denk gelecek en iyi sorulardan biriydi. sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor. Bakalım. Mecaz anlamda birine imkan vermek, destek olmak.
Bir harf alabilir miyim?
Aldık bir tane harf. İki kelime.
Destek olmak.
Evet.
Bir harf de alabilir miyim?
Aldık efendim. Yani yapay zekacığım.
Ee, des, imkan vermek.
İmkan vermek gibi bir şey.
Yol açmak. Ee, destek olmak.
Çok
Şey, el ver, el aç.
yok, hayır. De, deminki gibi ama di, o, ama işte onun değil öyle.
Yol açmak. E,
Harf alın bir tane daha.
bir harf de alayım.
Bir harf daha aldık. Heh.
Ee, yol açmak. Bir harf de alabilir miyim?
Aldık bir harf daha. Yandık. Aha. Oo, ne güzel yerden geldi.
Yol açmak.
Hala yol açmak diyorsunuz. Desenize Sercan Bey.
Ee, bir harf de alabilir miyim?
Puh Sercan Bey, Allah iyiliğinizi versin. Durdurun şunu. Tamam. Şimdi söyleyin.
Ee, yer açmak.
Yer açmak doğru cevap. Sercan Bey'e direktif vermek gerekiyormuş. Ben ne bileyim. Söyleyin deyince söyledi doğru cevabı. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Arapça ve Farsça kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım nasıl geliyor. İşini ağırdan alan, gelişi güzel yapan ya da sonraya bırakan kimseler için kullanılan bir tabir.
Bir harf alabilir miyim?
Tabi. H.
İşini ağırdan alan.
Gelişi güzel yapan ya da sonraya bırakan.
Ee,
Yani işiyle böyle tam ilgili değilmiş gibi.
hmm, bir harf de alayım.
Bir tane daha alıyoruz.
Ee, işini ağırdan alan. Bir harf daha alabilir miyim?
Tabi bir harf daha verdik.
İhmalkar.
Ne?
İhmarkar.
Ne?
İhmal, ihmarkar.
Sercan Bey kelime o değil ki. Bir, yani öyle de bir harfi yanlış söylüyorsunuz.
İhmar, kar, kar.
Ee, bir daha söyler misiniz? Heh.
İhmar, ihmal.
Ha?
İhmalkar.
İhmalkar doğru cevap. İlahi Sercan Bey, ihmalkar. <laughs> İnanılmaz. Ee, beni çok ihmal ediyorsunuz. <laughs> Acaba neyle karıştırdınız o an? Efendim dokuz harfleri geçti.
Söylemek istemiyorum.
Ne?
Söylemek istemiyorum.
<laughs> Abi bir açıklaması var yani.
<laughs>
Allah kahretmesin. Efendim dokuz harflerdeyiz. İki kelime spordan geliyor. Gelsin bakalım. Çünkü editörümüz spor sever. Soğuk bir ortamda küçük ve yassı bir diskin sopalarla kaydırılmasına dayanan bir takım sporu.
Bunu biliyorum aslında ama e, bir harf alabilir miyim?
Tabii tabii. Küçük tabii ki alabilirsiniz. Soğuk bir ortamda.
Buz hokeyi.
Buz hokeyi doğru cevap. Yine dokuz harfli iki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım.
Uyarmak, dikkat çekmek.
Uyarmak.
Evet, süreye dikkat edelim. Harf alın isterseniz.
E, harf alabilir miyim?
Aldık bir tane harf. on iki saat.
İkaz etmek.
İkaz etmek doğru cevap. on harflere geçtik. İki tane soru cevaplayacağız Sercan Bey ve on saniyemiz var. Yani ben size zaten hatırlatacağım ama beş saniye falan ayırın maksimum.
Tamam.
Efendim iki kelime istediğimiz ilk cevap ve kendileri bir zarf. Editör yine bizi zarflıyor. Gelsin bakalım soru. Yemek yedikten sonra anlamına gelen bir zarf.
Harf alabilir miyim?
Aldık, süreyi durdurun.
Bir harf daha alayım.
Durdurun artık, evet. Çok güzel.
Yemek yedikten sonra tok karnına.
Tok karnına doğru cevap. Son soru. Geldik, yine on harfli bir cevap isteyeceğiz. Tek kelime iki harfli mastarla bitmiş kendileri. Hadi hayırlısı gelsin bakalım soru. Çeşitli sebeplerle oyun bozma, yenilgiyi kabul etmeme, oyun bozanlık etme.
Harf alamıyorum herhalde, süreyi kaçırdım.
Evet.
Çeşitli sebeplerden oyun bozma, yenilgiyi kabul etmeme,
Evet.
mızıkçılık.
Gibi bir şey.
Mızıkçılık yapmak, mızıkçılık,
Ee, mesela e, mızıkçılık dediğinizde şey olmuyor, uzun kalıyor galiba. Ha.
mızıkçı,
Bu siz şimdi şey yapım eki koyuyorsunuz sonuna. Biz iki harfli mastarla bitiriyoruz. Mastar koyun sonuna.
mızık,
Ha.
mızıkçılık.
Kelimeyi kelimenin sonuna mastar koyun efendim. Siz yapıyorsunuz gibi düşünün. Puh, bu ne ya?
Ah, yok.
Mızıklanma.
Yok, bilemezdim bunu.
İzninizle üzgün alkış dansımı da yaptım. beş bin sekiz yüz puanla kaldık ya. İnanılmaz. Bilemez miydiniz gerçekten?
Yok, bilemezdim.
Ya mastar falan belki biraz zorlasak gelirdi de harf de almadık ya.
Mızıklanma. Evet, onu kaçırdım.
Oradan patladık aslında.
Aynen, bir harf alabilirdim.
Vallahi harika yarıştınız Sercan Bey ya.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok kötü patladık. Yine kalpler kırık sevgili izleyenler. Ayaklarınıza sağlık. Sizin de ayağınız alıştı diyelim.
Sağ olun. Evet, tekrar gelirim belki.
Neden olmasın? Bekleriz vallahi. Çok memnun olduk.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
Hanımlar beyler, Sercan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.